İşte üç yıllık evli Şule gelinin çeyizi. Diva gelinimizin çeyizinde evin genel dekorasyonuna nazaran oldukça renkli parçalar mevcut. Tül ve kapitone dikiş süslemeli Kur'an-ı Kerim kabı, renkli iplerle örülmüş banyo lifleri, kurdele işi, dantel ve serum oyalı çeyizlik havlular, hazır ve dantel motif aplikeli seccadeler ve çimen yeşili rengiyle dikkat çeken zarf modeli patik gelinimizin çeyizinin kıymetlileri.
Divamızın çeyizindeyiz. Üç yıllık çeyiz. Yani divacığım, ben gelinlerim yoruma başlamadan önce bir fikrimi söylemek istiyorum.
Hı hı.
Senden daha fazla çeyiz beklerdim.
Evet, benden daha fazla çeyiz beklerdiniz. Ama şu şekilde söyleyeyim, biz eşim ve ben her şeyi ikimiz yaptığımız için benim ee, bir nevi düğünüm de gönülsüz olduğu için burada çoğu emek anneannem, e, annem ve e, yengem. Yani onunla, evet ama Sinan'ın teyzelerinden de birkaç parça var.
O kadar.
Anneannesi, anneannesinin ördüğü seccade var. Bizleri İç Anadolu bölgesinde anneannelerimiz, büyüklerimiz bizlere seccade örer.
O seccadeyi görebilir miyiz?
Ha, yünden.
Bunlar seccade mi?
Evet, onlar seccade.
Aa,
Ben kilim gibi hani daha şey örme olduğu için daha farklı.
Benim benim kaşındıran patiğime laf etmiştin.
Evet hani
Senin patiklerin bütün hepsi böyle, keşke çeyizine bakıp da benim çeyizime yorum yapsaydın.
evet. Yok aşkım, neyse onu serdim. Hani çeyiz konusunda iddialı değildim zaten. Sinan'ın teyzeleri ve annemin, annemgil olmasaydı anneannem, yengem bu bile ortaya çıkmazdı. Çünkü benim bu konuda hiç el yeteneğim yok.
Ben bir şey soracağım.
bu çok güzel bu arada.
Bu ne?
Evet, onu yengem işledi. Yengem e, kursa gidiyordu. Kursa gittiği zaman bunu işlemeyi öğrenmiş.
Çok değişik.
İlk emeğiydi yengemin. Onu buradan öpüyorum.
Güzel.
Bu nedir Diva? Böyle koluma taktım ama yanlış mı?
Ee, biz onları e, şimdi şalvarları biraz yukarı çektiğimiz zaman e, şey yaptım. Yeni gelinler böyle şalvarları yukarı çeker. Anneannelerimiz, tozluklarımız, bunları ayaklarımıza takıyoruz aşkım. Senin koluna da yakışmış kalabilir.
Aa, çok değişik. Evet, ben beğendim.
Evet, değişik
<laughs>
Evet.
oldu.
Buse Hanım, az önce gösterdiğiniz parçanın eşi burada galiba.
Bunu aşağı. Evet evet.
Şöyle, bu ne tam olarak? İki tarafı da açık çünkü.
Onun iki tarafı da açık ya. Şöyle söyleyeyim, inanın onun hakkında tam bir net bilgim yok ama yengem bana, aynen yengem bana bunu hani e, dolduracağın zaman etrafını dik dedi ama hiç
Bu yastık kılıfı gibi. Evet. Ha.
Küçük yastık, bebek yastığı gibi bir şey olabilir mi?
anlamadığım için de bir nevi öyle.
Bebek yastığı.
Olabilir, bu da
Bebek örtüsü gibi
Yastığı.
kundak gibi.
düşünelim, evet.
Evet, kundak tarzı olabilir belki.
Evet evet.
E, şunu merak ettim. Ne olduğunu tam olarak anlayamadım ama bu
Patik.
Aşkım şu an ben de bunu
da mı patik?
Ben de hep bu patikleri ben gösteriyorum gelinlerime.
görüyorum ama bende ne oldu?
Ben de şey, bak böyle.
Yani aşkım ben bunu gördüm göreli zaten ana getirdiklerinde böyle dedim ki ben bunu nereye giyeceğim falan.
Bunu bana hediye et. Bence benim patik dükkanımda bir bu yoktu.
Bak. Bak şöyle giyiyorsun.
Evet.
Çok güzel.
Ben de sor, sor, sorguladım bunu.
Aa, çok güzel.
Ve küçücük, tam benim ayaklarıma uygun. Bence bunu bana ver, ben götüreyim.
Aa, çok güzelmiş o. Bunlar aşırı güzel. Bunlara bayıldım
Evet,
Evet,
Buse Hanım.
onlar
Şuna da bakın.
bunlar çok iyi.
İç Anadolu bölgesine ait patiklerimiz.
Çok. Evet, çok işlemeleri çok güzel ve
Bunlar böyle uzundur da gördüğünüz gibi bu şekilde topuk kısmı buradadır.
Evet.
evet.
Ee, bunlar İç Anadolu bölgesinde böyle baya baya meşhur.
Bunlar bence
Giyiyor musun hiç bunlardan?
Giymedim.
Ben bir divaya göre oldukça yetersiz buldum çeyizini.
Evet, çeyizimde iddialı olmadım. Böyle bir iddiam yoktu. Kullanıyor musunuz deseniz inanın kullanmıyorum. Bulunması gerektiğini bildiğim için evimde bulunduruyorum.
e, sadece bir tane dantel görüyorum. Senin var mı çeyizinde başka dantelin?
Ee, buralarda olması gerekiyordu çeyizimde.
Havluların kenarında var dantel.
Havlu kenarları.
Evet, dantel hani o yatak örtüsü.
Bu ne?
Düz bir yatak örtüsü aslında. Bu kumaşı sarılıydı rahat görmeniz için.
Kutudan çıkartıp neden buraya getirdin?
Yani bu tamamen kapalıydı hiç kullanmadığım için. Rahat görmeniz için açtım.
Hazır değil mi? Hazır, evet.
Bunu evet bu hazır evet.
Benim dantelli e, nevresim takımlarım vardı.
Bu hazır.
Bak senin çantana benziyor.
E, yok benim dantelli yok.
Örülen o kırk yıllık çantan gibi.
Buse Hanım bakın e, bununla takım o da
Çok
E,
galiba.
güzel.
aynen yine e, Kur'an-ı Kerim ve seccade.
Seccadeli, evet.
Ya bizim orada dediğim gibi benim çeyizimde seccade bol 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 var.
Çok güzel bu.
İşte liftir, havludur. Böyle
Lifleri kim yaptı?
Yalnız bunu da açıp... Alev sen mi açtın? <laughs> Açtı. Bunu böyle attı yatağın üstüne.
Evet Buse Hanım kızdım çünkü hazır nevresimin burada ne işi var?
Evet, e, şöyle.
aşkım almışlardı, çeyize koymuşlardı.
Şöyle yere koyayım.
Çeyizden bir parça olduğu için ben bunu da sunmak istedim. Haklısınız, bir işlemesi yok, bir şey detayı yok. Ama çeyizimdeydi, ben de koydum. Hani Peki.
Çeyizime hediye geldi deseydin evet belki onu okey derdim.
Yok çeyizime koymuşlardı aşkım.
Peki bardak
Kızlar.
Hediye.
Evet ben buldum şal.
altlıkları neden burada?
E, çeyizimin bir parçası olduğu için bunu da koydum. Hiç kullanmadım. Bu direkt buradaydı.
Bugün çay servisini bana bu bardak altıyla yapar mısın?
Yok aşkım aslında bak sizin şu konuda sana hak veriyorum. Siz buna şey diyorsunuz, çay altlı olarak gördün ama
Evet.
Lif değil mi
ben
Yüz lifi
o?
bunu kullandığımı söyleyeyim.
gibi.
Bizler hani e, eskilerde köy yerlerimizde sabunluklar olurdu. Sabunun altına bunu koyuyorlar.
Evet.
Sabunu da
Aa,
El yıkama.
bunun üstüne koyuyorlar. Böyle köpürtüyorlar. Hani, hani bizim dediğimiz yüz ipi.
Benim büyük anneannem bu- böyle
Evet.
mantıklı.
yapardı.
Evet.
Benim favori parçam oldu. Benim şallarım hep böyle salık salık. Bu bayağı e, dikili gibi yani çok güzel,
Hı hı.
Diri diri, sıkı örülmüş.
diri diri bir şal. E, bayıldım.
Yengem modelini görmüş, anneanneme ördürmüş. Demiş hani Şule'nin çeyizinde olsun. <laughs> Ya böyle parlak.
Bu da çok güzel. Bunu kim yaptı?
Bunu Sinan'ın büyük teyzesi.
Bu da güzel bak, dantelleri buraya dikmiş.
Evet. Bu da seccade.
Evet ama dantelleri buraya dikmiş.
Dediğim gibi bizde...
Evet.
Güzel, değişik bir fikir.
Evet, evet. Bizde yani seccade yoğun yoğun gerçekten vardı. Sağ olsun herkesin evinde yani bunlar bulunması gerekiyor bizlerde.
Bu da seccade. Ay ne kadar güzel renkleri.
Evet.
Evet.
Sanırım eşiyle birlikte çift olsunlar diye yapılmış.
Bunu ikisi çift olanı anneannesi, diğer çift olanı da benim anneannem ördü.
Hı hı.
Bunları nasıl işliyorlar? Çok ağır, çok evet.
Evet ağır. Böyle bölüm bölüm yapıyorlar.
Evet.
Daha sonra
Dikiyorlar
Sonra
Birleştiriyor.
birleştiriyorlar bunu.
birleştiriyor.
İlk günlerde o kadar şov yapıyor, şov yapıyor dedik. Sonra kendi kendime dedim ki Aa, acaba hakkını mı yiyoruz? Belki çok iddialıdır ve kendi bu şekilde savunuyordur falan dedim ama gördüğümüz ortada. Ne evinde ne çeyizinde.
Aşkım.
Dilinde dilinde.
Evet.
Evet aşkım bak burada da.
Sadece dilinde.
Başından beri bak her seferinde söylemekten yoruldum. Evim sade, kendim şatafa. Bana göre değil arkadaşlar. Bir eve göre yorumlamanız gerekiyor. Şimdi sen benim dışıma bakarak...
Hangi eve göre?
Ama burası gelin evi, biz senin kıyafetlerine, tarzına yorum yapmıyoruz.
Buse Hanım,
O buna puan vermiyoruz.
Tamam aşkım bana ama sen bana diyorsun.
Biz senin evine, çeyizine yorum yapmaya, puan vermeye geldik.
Tamam. Tamam.
Gördüğümüz muamele de inanılmaz.
Ama sen böylesin. Evinde böyle olmak zorunda değil mi hayatım?
Neden sen gittiğimiz evlerde onlara göre mi yorum yaptın?
Evim mesela de ki şu halım böyle. Evet hayatım ne dedin?
Sürekli diyorsun ki evime göre yorum yapın, bana göre değil ama biz evini yorumlamaya çalıştığımızda sürekli diyorsun ki ben şatafatı üstümde seviyorum. Sürekli kendini söylüyorsun.
Ama sen de diyorsun ki.
Evinle ilgili hiçbir şeye üstünü dolduramıyorsun.
bir şey
Ama
Saçma sapan açıklamalar yapıyorsun ya.
eklemek istiyorum. Bir şey eklemek istiyorum.
Ekle.
Eğer ki evi böyle iddialıysa, güzelse evlerimizde o şekilde yorumlaması gerekiyor. Çeyizi de aynı şekilde. Çeyizin az olabilir ama gelin dediğinde çeyiz olur, çeşit olur.
evet.
Çeyizini çok yeterli bulmadım açıkçası.
Ben de o yüzden sordum zaten.
Ben de yeterli bulmadım.
üç yıllık bir gelin
Evet.
Hı hı.
sonuçta. E, dağıttı mı acaba o yüzden bu kadar az olma ihtimali var mı diye.
Kısmen ya çok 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 dağıtmadım ama dediğim gibi evliliğimizde eşimle yapmaya Çalıştığımız için elimden bu kadar geldi.
Bu kadar oldu diyorsun.
Hani
Hayatım her şeyde eşini öne sürüyorsun ama çeyiz
Evet.
eşimle beraber tamam ama hani ikimiz beraber bu yuvayı kurduk ve onunla yapabildiğimiz, hayır aileler arkada bir destek.
dediğin kızın çeyizi olur ya önceden. E biz de beraber kurduk eşimle de yani önceden ben çeyizimi yaptım yani.
Hayır hayatım, aileler arkada destek değildi. Ben de çeyizden anlamadığım için hiç çeyiz yapamadım. Yapmadım.
E, Şule'cim ben de çok çeyiz insanı değilim.
Hı hı. Hı hı.
Öyle aa kullanayım, şunu da yapayım falan değil.
Ben de değilim, asla değilim. Hiçbirini
Daha çok böyle
Aynen.
kullanmadım.
Söylemiştin zaten.
patik, lif gibi günlük şeyleri kullanıyorum. Ama mesela e, olmazsa olmaz birkaç şeyi de en azından bulunduruyorum.
Hı hı.
Bunu eliyle yapıp satan insanlar da var.
Doğru.
En azından buraya
Emeğe saygı duyun.
Alabilirdi.
gelirken bir tane alabilirdin.
Evet.
Evet, emeğe saygı duyuyorum.
Hani görmek açısından iyi olabilirdi.
Evet bence.
Ama inanın anlamıyorum. Yani yapamadığım bir şeyde size yalandan şunu ben yaptım diyemem.
Yo aldım ya da bana hediye geldi vesaire.
Kusura bakmayın. Hedi bunlar zaten aşkım hediye bana
Evet.
Genel
Tamam onda bir şey.
sunuldu.
olarak çeyizi beğenmedik ve
Evet, yetersiz bulduk.
Evet.
yetersiz bulduk.
Tamam, doğrudur.
Ortak fikir bu yani.
Teşekkür ederim.
Emeklerine bir şey demiyoruz.
Sağ olun, teşekkür, saygı duymanız benim için yeterli onların emekleri. Çünkü onlar benim için çok değerli.
Evet, ellerine sağlık.
Ben şalını alıyorum tatlım.
Güle güle kullan hayatım.
Evet, sunum masasına gideceğiz. Galiba ilk gün senin evinde rekor bende olacak diye bir şeyler söyledin.
Evet.
Evet. Rekora koşuyorum aşkım. Tamam anladım. Çok güzel. Bak lezzetleri güzel. Bir şey demiyorum.
Rekorumuzu biliyor musun Şule?
Evet biliyorum.
seksen beş çeşit.
Evet.
Hatta beş çeşidi çıkartmıştı gelinimiz. seksen çeşitle rekor kırdı Esma gelin. Buradan da ona öpücükler gönderelim. Vallahi
Esma'cığım. Üstüne ben geldim tatlım.
rekor kırabilecek mi hep birlikte göreceğiz.
Buyurun arkadaşlar.
Umarım sofrada
Ee,
Ağzımız
şaşırtır bizi.
zaten dedi ki ben sofrada kendime, çeşit sunumda kendime güveniyorum dedi.
tatlansın.
O yüzden o güveni bakalım karşılayacak mı beklentimizi.
Evet. Evet. Beni orada görebilirsiniz şimdi.
Hadi buyurun o zaman.